Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Mevlana şehri Konya'dan sizlere sesleniyoruz. Konya'da mimarlık sektöründe uzmanlaşmış biriyle birlikteyiz. Remzi Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte Remzi Bey'i tanıyalım. Öncelikle Remzi Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Remzi Bey kimdir?
Tabii ki de e, ismim Remzi Demirci. on beş sıfır yedi doksan dört Konya doğumluyum. Eğitimimi yurt dışında tamamladım. Mimarlık sektöründe şu an çalışıyorum. Ee, Konya'da kırk üç yıllık bir firmanın üçüncü nesil ortaklarından bir tanesiyim ben. Şu an e, halihazırda genç ve dinamik bir ekiple, altı kişilik bir ekiple çalışmaktayım. Konya'da e, mimarlık ve e, restorasyon çalışmaları yapıyoruz. E, bina kabasından e, tamamını anahtar teslimine projeler inşa ediyoruz. Aynı zamanda peyzaj mimarımız var. E, peyzaj üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Remzi Demirci kısaca budur yani.
Biraz bize projelerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de e, şöyle, mesela en son Alanya projemiz vardı.
Hizmetleriniz.
E, Rus bir müşterimiz üç villa talebinde bulunmuşlardı. Havuzlu, tam donanımlı. Anahtar teslimi istiyor. Onun yanında İtalya'da Como diye bir yer var. Orada bir proje tamamladık. Bunun yanında Karaman, Alanya ve Konya'da şu an hitap ediyoruz. Ee, böyle alan dalını çok fazla kesmeden, işte bir daire de olsa, yüz daire de olsa bütün işleri almaya gayret ediyoruz. Ee, bir alt limitimiz yok. İşte aşağı yukarı altı yüz daire almışlığımız da oldu. elli daire almışlığımız da oldu. Şu an ekibimiz üç villa hususunda çalışmakta. Ee, ve inşaat maliyetlerini hesaplayıp taşeronunu oluşturduktan sonra startını veriyoruz. Biz bir nevi sadece mimarlık yapmıyoruz. Aynı zamanda inşaat yükünü de müşterinin almış oluyoruz.
Çok güzel. Aslında e, her işe size koşabiliyoruz.
Evet.
Peki e, bu inşaat sektörüyle mimarlık sektörünü sizde nasıl birleştirildi?
Şöyle, zaten kırk üç yıllık bir aile şirketinin ortağıyım ben. Ee, şu an kendi şirketim iki yıldır faal. Ee, kendimden öncesi ailemin şirketi vardı zaten. Onların referanslarıyla ben hareket ediyorum.
İşin aslı kırk üç yıldır e, faal olan bir şirket, benden daha fazla büyük olan bir şirket. doksan dört doğumluyum ben. E, dokuz yaşında şantiyeye başladım. E, ailemin e, dayatmalarıyla en azından mimarlık fakültesine başladım. Sevdiğim bir zaten bölümdü. E, beni çok fazla e, ekarde etmedi mimarlık. İşte zaten inşaat kökenli bir ailenin çocuğu olduğum için e, mimarlık bana çok abez gelmedi. Bir de hayal gücü insanın biraz fazla olmalı ve ben yazarlık da yapıyorum. E, dolayısıyla e, ürün ve üretim hususunda problem yaşamıyorum.
Aslında sizde yok yok.
Evet.
<laughs> Şöyle e, mimarlıkta tasarım yaparken öncelikle nelere dikkat ediyorsunuz?
İşin aslı e, kullandığınız program çok ciddi anlamda önemli mimarlıkta. İşte animasyon alma programı. Müşteri eskiden sadece bir render'a göre e, çalışıyordu veyahut da bir projeye göre çalışıyordu. İşte kaba bittikten sonra, dış cephe yapıldıktan sonra bina ortaya çıkıyordu. Biraz e, kara düzendi. Çünkü eser var ortada, nasıl bir eserin çıkacağı belli değil. İşte e, İstanbul'da bunun örneklerini yaşıyoruz. Penceresiz duvarlar yapılıyor. İşte e, merdiven var ama e, duvar örmüş. E, bunlar hep eskinin dayatmasıydı. Biz kullandığımız malzemeleri öncelikle piyasada aktif ve e, güncel malzemeleri bulmaya çalışıyoruz. Bulduğumuz ürünleri projemize yansıtıyoruz modelleme hususunda. Çünkü bir e, müşteri, özellikle bir bayan müşterinin alacağını bilerek e, iç mimarımız bayan, e, bir bayan bakış açısıyla tasarlıyor zaten. E, ve müşterimize sunuyoruz. Aslında müteahhite sunuyoruz, inşaat firmasına sunuyoruz. İnşaat firmasıyla birlikte yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde güncel, işte müteahhitin bir kısmı bazen e, basit ürün istiyor, ona o şekilde. Aslında e, müşterinin e, merakı, müşterinin tasarımı, işte kapılarda lake mi kullanılacak, işte e, laminat parkesi ne tür kalite olacak, işte duvar kağıdı Kore malı mı olacak, İtalyan malı mı olacak? Tüm bunları müşteriyle yöneterek aslında müşterinin istediği daireyi yapıyoruz.
Çok güzel. Ee, aslında siz tüm Türkiye'ye hitap ediyorsunuz ama e, ben özellikle Konyalı olduğunuz için ve şu an bulunduğumuz yer Konya olduğu için e, şu soruyu yöneltmek istiyorum size.
Evet.
İnşaat sektöründe zaten eliniz var. E, Konya'ya da yatırım yapmalı mıyız?
Konya e, yatırıma aç bir şehir. E, her geçen gün nüfusu artan bir şehir. E, işin aslı kırk üç yıllık de, dediğim gibi inşaat firmasıyız. E, bir Konyalı gözlemiyle Konya'da her yer inşaat yapılmış. Ama şu an Konya'da hala yüzde doksan beş bir inşaata açlık var. E, hal böyle olunca inşaat sektörü özellikle çok büyük patlama yaşıyor şu an Konya'da. E, Konya'da yatırım yapılabilir. Rahatça söyleyebilirim. Konya yatırıma aç bir şehir.
Tabii. Ee, peki ileriye dönük hedeflerinizi merak ediyorum. Var mı bu tarz bir hedef?
Aslında şöyle, benim en büyük hedefim bir Donald Trump olmak. Neden? Çünkü Donald Trump bu inşaat sektörünün devasa bir gücü. Taşeron mantığını tamamen bitiren bir durum. Müşteri hususunda müşteriye değil de arsa sahibine işte e, anahtar teslimi tamamen kesen bir durum. E, Benim düşüncem e, müteahhite, yani inşaat firmasına anahtar teslim yapmak.
Çok güzel. Peki müşteri geri dönüşlerinizi de merak ediyorum açıkçası. Neden sizi tercih edelim?
Müşteri e, aslında her müşteri bir elçidir. E, bu iş işte birinin beğenisiyle ortaya çıkıyor. E, olayı kısaca şöyle özetleyebilirim. Bizim yurt dışı bir müşterimiz bizden bir çizim yaptırdı. Beğendi ve diğer inşaat firmalarına, onlar da diğer inşaat firmalarına bu ağ genişledi. Bir nevi networking tarzı bir şey oldu.
Çok güzel. Peki Remzi Bey, izleyicilerimizin, müşterilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
Uç Nesil Mimarlık diye geçiyor. Ee, aynı zamanda web sayfamız uç nesil mimarlık nokta com. Bu hesaplardan bizlere ulaşabilirler. Ee, her zaman Konya'da bekleriz. Teşekkür ederim.
Bu güzel sohbetiniz için, verdiğiniz güzel bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Sizler de mimarlığa dair merak ettiğiniz tüm sorularınızı gönül rahatlığıyla Remzi Bey'e yanıtlatabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.